Bugün sizlerle birlikte saklambaç modu oynuyoruz.
<laughs>
<laughs> Yanımda kardeşim var. Yunus boğuluyor. Şu yüz elli daha fazla alanı görecek. Ben de Yunus'u öldürmeye çalışacağım. Hadi.
Ben bari koltuğu alayım.
Hadi Yunus.
Koltuğu alacağım.
Boyu al.
Boya.
Arkadaşlar Yunus boyu aldı.
Bak.
Gördüm gördüm. Yunus sakın yük alma.
Haydi çalalım. Haydi du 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 du.
Arkadaşlar Brawl Stars'ta oyunun sesini kısmamın sebebi Yunus sen sıkmıyorsun.
Ay! Boş.
Anlan ay. Yunus'u yenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hop şuradan. Gel çabuk buraya. Görürsün sen şimdi.
<laughs>
Tam şimdi. Lan.
Nerede bu?
Arkadaşlar buraya saklanın diyeceğim. Saldırı! Lan çocuk oradaymış.
<laughs>
Gel lan buraya. Arkadaşlar Yunus'u bulduk ve öldürdük arkadaşlar. Bu kadar para. Arkadaşlar şimdi ben bu oyu alacağım kaçır.
Hayır. Ben bari alayım.
Arkadaşlar şimdi.
Hı, du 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 du.
Arkadaşlar bu yalan söylüyor.
Du du Jesse.
Hadi Yunus. Hadi hazır. El Primo'yu alıyor arkadaşlar Yunus.
Yalan söyleme.
Çocuk bana diyor ki yanlış.
Oha, orada üç yük var. Koşayım alayım. Koş koş yük al.
Bunu neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Yunus gel.
Dur geliyor.
Alma. O zaman ben de buradaki yükleri alırım.
Almadım.
Yemin et.
İşte almadım şaka.
Ya hileci düzenbaz.
Ne yapayım, alamaz mıyım?
Alamazsın. Arkadaşlar Yunus da... E çok basit senden kaçmak.
Hmm, ben seni... Ha?
Çok basit senden kaçmak.
Gözaltı şeyim var. Ne?
<laughs> Arkadaşlar beni hayatta bulamaz.
Ben Hmm, neredesin? İpucu ver.
İpucu bir yerdeyim.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar çocuk gidiyor varilleri dövüyor.
Hmm.
İpucu.
Görmüyor. Görmüyor.
İşte ipucu.
<laughs> Neredesin?
Ha burada bir yerde bu çocuk.
Çalıklardan çıkmak yok bana.
Ya neredesin? <laughs> Bulamıyorum.
Yalan attığın çok belli.
Göster.
Göstereyim sana. Al o zaman.
Anne! Ya vurma, gel buraya. Hileci düzenbaz. Ben de hep burada ortada kalırım.
Hadi ortada kal bakalım.
Sen de orada kal.
Arkadaşlar alanlar çok şey.
Hoyt.
Alan Yunus. Alan şu. Dur bekle Yunus, bu varilleri görüyor musun? İkisi kapandığında ben kazanıyorum. Ama kapanmadan sen beni öldürürsen sen kazanırsın.
Bilmiyorum nerede.
Çok basit. Alan da gelmiyor.
Şurada.
Ben alanın dışındayım.
Yalancı. Biliyorum şurada.
Arkadaşlar Yunus varilleri son bir tane ben kazandım Yunus.
Ya. Sen neredesin?
Yunus ben yendim sana söyleyeyim.
Ha ben.
E niye? E beni sen öldüremedin dahi. Alan öldürdü arkadaşlar.
Benim şarjım
Tamam.
Ben boyalı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsiniz. Diyor videomuz bu kadar. Yunus diyor ki onun için lan. Arkadaşlar bay bay.